Bisiklet sürebiliyor musun? Süreriz ya. Nasıl beraber?
LGS'de
Ben de bir hafta kalsın, ben sana öğretirim.
Akcakale Belediye Başkanlığı'nın sunduğu katkılarından dolayı teşekkür ederim. Yaptıkları sınavda birinci oldum, ödülümü aldım, sınav heyecanımı yendim.
26 Mayıs gününde yapılan denemede ikinci oldum. Akçakale'de belediyeye teşekkür ederiz. Ödüllerimizi aldık.
Belediye tarafından yapılan deneme sınavında üçüncü oldum. Ödüllerimizi aldık. Belediyeye teşekkür ediyoruz.
Tebrik ederim. Başarıların devamını diliyorum. Yapılan sınavda birinci olarak başarısını bize gösterdi. Başkanımıza ve belediye katkılarından dolayı tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyorum.